Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün parkta geziyordum. Abi ablayı gördüm. Sonra dedim video çekelim mi dedim. Tamam dediler. Paylaşabiliriz değil mi abi?
Paylaşım.
Benim burç takıntım var. Burçlarınız ne? Yükselen burçlarınız ne?
Terazi benim burcum. Yükselen bilmiyorum bak. Akrep, akrep yükselen.
Aslan, yükselen akrep.
Ben <laughs> de Aslan burcuyum arkadaşlar. Şimdi abi abla size şeyi soracağım. Mesela ben Türkiye'de doğdum ya. Bu benim kaderim mi? Yani coğrafya kader midir?
Kader.
Ya ben mesela Avrupa'da doğsam belki efsane şeyler yapacaktım. Ama Türkiye'de doğdum. Az önce işte nasıl desem yani anladınız değil mi? <laughs> Avrupa'da da olsaydım bir sürü şey yapardım abi.
Evet, olabilir tabii. Tabii farklı şeyler olabilir. Hepimiz için geçerli.
Sence bu coğrafya kader mi abi?
Kaderdir evet.
Niye abi?
Anlattık ya işte.
Abla sen bir şeylerde.
Kaderdir ya.
Allah razı. <laughs> Peki kafamı karıştırdınız ya. Şu an <laughs> çok mal gibi oldum ha. Neden kader falan? <laughs> Abi abla içinden diyor ki kardeşim yürü. <laughs> Kardeşim yürü git Allah rızası için diyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam.
<laughs>
Ama ha?
Bunları kesme ama. <laughs> Bunları kesme ama. <laughs>
Kesmeyeyim mi? Mal gibi oldum ya. <laughs> Lan ya. Neyse o zaman 5 sene sonrasına selam yollayın. Abi abone olsana.
Söyle.
Abla sen?
Söyle.
Ben olayım ona göndereyim ben.
Tamam. Abi. Yalnız.
YouTube değil mi bu?
Aha YouTube.
Yalnız ne?
Yalnız ne?
Bana da göster de video çıksın.
Yalnız. <laughs> Yalnız boşluk.
Yalnız boşluk. Aslan.
Aslan.
Boşluk.
Ha.
Gerçekten burç takıntın mı var senin?
Var burç. Takıntım.
Yükselen ne?
İkizler. Yalnız aslan. Boşluk. Erkeği. Boşluk. Lol. Ha o çocuğa bas. Bas ona.
Bu sen misin?
Ha o benim.
Oldum.
Oldun mu?
Hı hı.
Bana çevirsene abi. Harbiden abi olmuş. Beni çok kandırdılar da geçmişte. Hep yalan söylediler. O yüzden abi.
<laughs> Eve gidince çıkacağım şimdi tekrar. <laughs>
Aga be. Abi kalbimi kırdın ha.
Var mı başka bir şey kanka?
Başka bir şey. <laughs> Başka bir şey yok da mal gibi oldum abi ya.
Başka bir şey yoksa teşekkür ediyoruz sana. Yo yo iyisin. Aynen devam.
Ben o zaman kaçayım.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Dikkat et kendine.
Bu videoyu paylaşırsam izler misin?
Paylaş. Abone oldum işte. Düşerse önüme izlerim zaten.
Tamam. Ablaya da at WhatsApp'tan.
Tamam.
Tamam. Sen kapat videoyu o zaman.